Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Özgür Demir. Ee, Tango Live T V'ye hoş geldiniz. Ee, size bireysel teknik tango dersleri vereceğim. Birkaç dersten oluşan bir seri oluş-, olacak. Ee, teknik olarak hem, e, follower'lara hem leader'lara, yani hem bayanlara hem baylara hitaben yapılan bir ders. Yürüyüşler, reboundlar, pivotlar, e, ve gerekli her türlü, e, tango tekniğinden size bahsedeceğim. Öncelikle ilk ders olarak, e, yürüyüşlerden bahsedelim. Yani yönü nasıl alıyoruz, e, ağırlık, e, transferini nasıl yapıyoruz, merkezimizi nasıl kullanıyoruz, projection'ı nasıl yapıyoruz, hep bunlardan bahsedeceğim size. Okey? E, okey, başlayalım. İlk olarak projection, yani bacağı uzatma, e, gideceğimiz yönü göstermeden bahsedelim. Öncelikle ağırlığımızı yere doğru göndermemiz lazım. Bütün vücut ağırlığınızı böyle rahatlatarak, sanki rebound yaparak, hatta egzersiz olarak da yapabilirsiniz. Ağırlığı rebound olarak aşağı doğru gönderiyoruz. Her yönden deneyelim. Ağırlığı gönderip geri alıyoruz. Geri gönderip geri alıyoruz. Buradan deneyelim. Tak tak tak. Gönderiyorum ağırlığı. Geriye doğru gönderiyorum. Rebound hareketi. Yani dikkat edin, şu değil. Aşağı düşüp yukarıya kalkma değil. Ağırlık bir top gibi yerde sekecek. Bunda önemli olan nokta, bunu yaparken pelvis, yani, e, kalça bölgemiz öne ya da arkaya hareket etmemeli. Yani şu değil. Okey. Bu otomatik olarak hem, e, karın bölgesini öne çıkartır hem de geriye ya da öne düşürür sizi. Bunu istemiyorum. Arzu ettiğim şey olabildiğince dik bir şekilde kalça pozisyonunu hiçbir şekilde değiştirmeden aşağı yönlü bir hareket. Ağırlık olabildiğince destek bacağında aşağı itip geri gelecek. Okey? Bu hareketi yaptıktan sonra gerçekten herhangi bir kesintiye uğramadan yapabiliyorsanız, e, yavaşlatarak tek hamle olarak yapacaksınız. Ne demek istiyorum? Ağırlığı aşağı doğru bırakacağım. Ağırlık aşağı gitmeye başladıktan sonra boş bacağı gitmek istediğim yöne doğru uzatacağım. Okey. Tekrar yapalım. Ağırlık aşağı gidiyor. Boş bacak yönünü alıyor. Ağırlık aşağı, boş bacak yönünü alıyor. Diğer ayakta da yapabilirsiniz. Ağırlık aşağı, boş bacak yönünü alıyor. Ağırlık aşağı, boş bacak yönünü alıyor. Önce boş bacak sonra ağırlık değil.
Önce ağırlık, ta ta ta, sonra boş bacak gitmek istediğiniz yönü gösteriyor. Okey? Sol bacakla olabildiği gibi sağ bacakla da olabilir. Öne olabildiği gibi yana da olabilir. Aşağı, yana ya da geri. Aşağı, geri. Ağırlık aşağı, sonra geri. Gördüğünüz gibi üst gövdemde hiçbir salın, salınma yok. Ee, herhangi bir yöne düşme yok. Yani sırf öne gideceğim diye önce hafif öne düşeyim, biraz göğüs vereyim ki kadın hissetsin, ondan sonra yürüyeyim. Yok. En azından benim tekniğimde yok. Yani birçok tanıdığım profesyonel de bu şekilde yapmıyor. Ee, sizin için uyuyorsa devam edebilirsiniz tabii ki. Ama bizim e, uyguladığımız teknik her zaman aksınızı kaybetmeden yürümeniz. Yani birbirinizi itip kalkmadan yürümeniz. Okey? Ağırlık değiştiriyorum. Ağırlık değiştirirken de aynı rebound'da yaptığım eylem gibi. Bütün ağırlığım boş bacağıma iniyor. Bütün vücut ağırlığım. Yani yere çok güçlü bir kuvvet uyguluyorum. Okey? Bunu yaptıktan sonra ağırlığı bırakıyorum, yönümü belirliyorum ve yürüyüşe başlıyorum. Tekrar yapalım. Ağırlığım solumda ama aşağı yere gönderiyorum. Sağı boşa çıkartıyorum. Boşa çıktıktan sonra artık ağırlık transferi yapıp yürümeye geçebilirim. Ağırlık, boş bacak projection, yürüyoruz. Yana doğru ağırlık, boş bacak, yürüyoruz. Ağırlık, boş bacak, yürüyoruz. Geriye doğru ağırlık, boş bacak, yürüyoruz. Ağırlık, boş bacak, öne yürüyoruz. Diğer ayak, ağırlık, boş bacak, geri yürüyoruz. Ağırlık, boş bacak, öne yürüyoruz. Bu first impulse dediğimiz, yani ilk e, lead, ilk yönlendirme hareketimiz. Yani ilk önce yönü vermemiz lazım ki partnerimiz bizi takip edebilsin. E, bayanlar için de burada önemli olan nokta zaten ağırlığı yere doğru hissedip e, ardından herhangi bir yöne boş bacağın hareketini e, hissedersiniz. Erkek yaptığı zaman o zaman hangi yöne gitmeniz gerektiğini bilirsiniz. Burada tabii önemli olan yönü bildiğiniz için yapmanız, hemen yapma, yapmamalısınız. Yönü hissettiniz, hemen böyle adıma gitmek yok. O hissettiğiniz şey bacağınızı uzatmanız için yapılan. Yani o bacağı gergin bir şekilde projection yapmak için e, yapılan bir lead. Ağırlık yere, erkek boş bacağı uzatınca siz de hissediyorsunuz. O nedenle bacağı gererek o yöne uzatıyorsunuz ama ağırlık yok. Arkasından eğer erkek geliyorsa siz de ağırlık transferini tamamlıyorsunuz. Okey?
Şimdi erkekler için bir iki püf nokta. Ağırlığı yere verdiniz, boş bacağı uzattınız. Uzatma point out dediğimiz sadece parmak uçlarından uzatma. Ama adıma gideceğiniz zaman ister burada olsun, ister biraz daha ileride olsun. Adımı büyüterek gidin, fark etmez. Önce projection, point out olarak parmak ucuyu ama yürüyüş her zaman topuk. Topuk, parmak ucu ağırlık transferini kullanıyoruz. Okey? Yani bacağı uzattım, sonra adıma gittim. Yakından gösterelim. Bacağı uzattım, point out ama ağırlık transferi yaparken topuk. Okey? Bacağı uzattım. Ağırlık transferi için topuk. Olduğu noktada olabilir ya da bacağı uzattım, hafif büyüterek, yani yere daha fazla giderek ve biraz daha kayarak ama ağırlık değiştireceğiniz zaman topuk her zaman. Okey? Bu öne yürüyüşte olmazsa olmaz yapılması gereken bir şey. Ağırlığı yere gönderdim, uzattım, topuk, uzattım, topuk, uzattım, topuk, uzattım, topuk. Point out, topuk. Point out, topuk. Parmak, topuk. Parmak uzatıyorum, ağırlık transferi topuk. Yana giderken ayağınızın iç kısmı, baş parmağınızın iç kısmı yerle teması kaybetmiyor. E, mümkünse topuk da rahat bir şekilde yerde ama ağırlık transferi yaparken yerden yuvarlıyoruz. Okey? Yani ayağın içinden ortasına doğru yuvarlıyoruz. Ağırlık yere gitti. Bacağı uzattık. Ağırlıksız, boş bacak ama transfer yaparken yandan yuvarlayarak. Yakından göstereyim. Ağırlık yere her zaman boş bacak uzandı. Yandan yuvarlayarak. Ağırlık yere uzat, yandan yuvarlayarak. Öne de topuk, point. Okay. Geride ayağınızın içi yuvarlıyorsunuz merkezi. Pardon, yana da. Ayağınızın içi yuvarlayarak merkezi. Geride parmak ucu topuk. Ağırlık her zaman destek bacağında yere doğru gidiyor. Sonra gergin bir şekilde bacağı uzatıyorsunuz. Burada e, topuğunuz içe doğru bakıyor ve baş parmağınızın iç kısmı yerle temas halinde. Ama ağırlığa giderken yuvarlıyorum topuktan ağırlığımı, pardon parmak ucundan ağırlığımı topuğa gönderiyorum. Okey? Sağ bacakla yere doğru gergin bir şekilde uzat. Sonra parmak ucundan topuğa yuvarla.
Yani bayan için de aynı şey, erkek için de aynı şey yürüyüş. Her ikimiz de ilk adımda ağırlığı bırakıyoruz. Sonra öne doğru giderken parmak ucu uzatmada ama adımda topuk yürüyorsunuz. Point out ama sonra topuk. Point out, ağırlık değiştirirken topuk. Geriye giderken point, topuk. Point, topuk. Yana giderken ayağınızın içi, merkeziniz. İç, merkez. İç, merkez. Okey? Ee, o zaman neymiş? Unutulmaması gereken, tüm adımlarda yön değiştirirken ilk adımınız her zaman ağırlığınız yere doğru gider. Ondan sonra zaten o yürüyüşte o ağırlık o şekilde yerde kalır. Daha sonra projection gelir. Yani iki numara. Bir, ağırlık yer. İki, projection. Üç, ağırlık transferi. Aksınız o zaman hareket edecek. Öncesinde aks hareket etmeyecek. Yani direkt aksla lead yok. Ya da direkt aksla follow yok. Takip yok. Okey? Ee, daha sonra başka ne var? Dikkat etmeniz gereken yürüyüşte. Zamanlama. Zamanlamadan bahsedeyim biraz. Bu arada e, sokağa çıkma yasağı var Türkiye'de koronavirüs nedeniyle. Ama gene de e, biz te- ders terasta yapıyoruz şu an. E, gene de köpek sesleri, birkaç geçen arabanın sesi, cami sesleri e, duyabilirsiniz. Bunların yanında hoş olarak ne duyarsınız? Kuş sesi. Normalde pek duymaya alışık olmadığımız, şehrin ortasında duymaya alışık olmadığımız bir ses. Ama kuş seslerini de duyabiliyoruz. E, bu da sanırım e, bu kötü olayın tek avantajlarından bir tanesi herhalde. Okey, devam ediyoruz. Ritimsel olarak. Grup derslerimde de bahsetmiştim. Birkaç İngilizce derste de Tango Live T V'de bulabilirsiniz ritmi. Yürüyüşte ritim nasıl ayırabilirsiniz? Yavaş olarak başlayıp normal, normal ritimle gidebilirsiniz ya da hızlanabilirsiniz. Ama ne yaparsanız yapın tekniği bozmadan yapın. Yani teknik her zaman ağırlık aşağı, projection, daha sonra ya büyüterek gidin ya olduğunuz yerde topuk ve parmak ucuna transfer. Okey? Şimdi bunu yapıyorum. Öncelikle yavaş ritimde yapmak için dört ritim kullanıyorum. Yani bu ne? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört.
Bir daha şuradan göstereyim. Ağırlık yere bir. Uzattım iki. Biraz kaydım üç. Ağırlık değiştirdim dört. Bir dahaki adıma gidiyorum bir. Yani projection'ın bir olması sizin yavaş yürümeniz için yeterli. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, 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 bir, iki, üç, dört. Yanayı gösterelim. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Geri için bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Okey. Örneği bir de geri pozisyondan gösterelim. bir, iki, üç, dört. Yana bir, iki, üç, dört. Geri bir, iki, üç, dört. Bu yavaşlatılmış yürüyüş için geçerli. Biraz yürüyeyim. Daha net anlarsınız. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, bir. Şimdi bu ritmi e, bir adımı dört vuruşta yaptık. Şimdi ezan okunacak galiba. E, iki ritimde bir adım yapacağız. Yani bir, iki, üç. Pardon. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Yani bir, iki, bir adım, üç, dört başka bir adım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Ben yavaşlatarak söylüyorum size. Tabii normal tango ritimde bu böyle gidiyor. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Okey? Önce kendiniz söyleyerek yavaş bir şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra tango müziğini kullanıp gerçek ritme uydurmaya çalışırsınız hareketi. Ee, bundan daha hızlısı zaten hızlı hızlı yavaş oluyor. Onu da daha sonra değerlendireceğiz. Size çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.